Uzaya çıkan astronotların yanında taşıdığı küçük bir yemek kapsülü gibi. E biz tarhanayı bulmuşuz. Bulmakla kalmayıp kullanmışız, yemişiz.
Evde hiçbir şey yoktur ama tarhana bulunur. Hacettepe Üniversitesi Preventif Onkoloji Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor İsmail Çelik'e göre tarhana Türk kültürünün en önemli buluşlarından biri.
Yoğurdu bir kere sakladık. Buğdayı, ununu yardık, onu dövdük. Şimdi tam en doğal mevsiminde domatesi güzel güzel kabuğuyla beraber ezdik. Salça bile yapmadan içine onu koyduk.
Çağın hastalığı olan kanserden korunmak için Çelik tarhanayı öneriyor.
Kültürümüzün içinden gelen, halen dayanan o yemeklerin hepsini anneannelerinde sorduklarında bunu öğrenecekler. Bundan doğal bir şey yok.
Kanserden korunmak için sağlıklı beslenme önerileri arayanlara Çelik'in tavsiyesi doğal bir köy hayatı.
Anneannenizi, köyünüze bir bakın, zaten kanserden korunma için özel bir rejime, beslenmeye gerek yok.
Peki kanserden koruyan, içinde pek çok besini bir arada bulunduran geleneksel tarhana nasıl pişirilir?
İlk önce salçamızı alttan bir yakıyoruz. Köylerde üzerine yakarlar naneleri. Biz burada alttan yakıyoruz. Topaklaşmaması için önce soğuk suyunu verelim. Şimdi tarhanayı verebiliriz yavaş yavaş. Karıştırarak.
Ve işte anneannelerin unutulmaz lezzeti, kanserden koruyan köy tarhanası yemeğe hazır.